Bu harika şarkı sonrası şöyle okkalı bir yorum gecemize düşsün. Ne dersiniz? Gelsin.
Sen Promete'nin çığlıklarını kaba kıyım tütün gibi poposuna dolduran adam. Sen benim mavi gözlü arkadaşım. Kabil değil unutmam seni. yirmi altı Eylül bin dokuz yüz kırk üç. Seni yapayalnız bırakıp hapishanede bir üçüncü mevki kompartmanında pupa yelken koşacağım memlekete ve tren bir güvercin gibi çırpınarak istasyona girecek. Gözü yaşlı bir genç kadına beş senenin ardından kocasını getirecek. O dem ki boş verip istasyon halkına yanaklarından öperken sevgilimi, sen neşeli mavi gözlerinle bakacaksın içimden bana. O dem ki yürekten her şey atılacak. Ekmek, kin, hasret, fakat Nazım Hikmet. Sen şu kadar kilometre uzakta kalmana rağmen aydınlık yüreğimin duvarına dayayıp sarı saçlı başını batan bir yaz güneşi hüznüyle ağlatacaksın arkadaşını. Günler geçecek, ekmek derdi çökecek omuzlarıma. Fabrika, makinalar, tezgahım, sana şeker kamışı, portakal yollayacağım. Karım yün çorap örecek, her hafta mektup yazacağız. Askere almazlarsa eğer. Unutabilir miyim seni? Tahta kurusu ayıkladığımız hapishane gecelerini ve radyoda Şark cephesinden haber beklediğimiz müthiş anların küfrünü. Radyonun yanındaki duvara kurşun kalemiyle abuz insan yüzleri çizmiştin. Unutabilir miyim seni? Hala beton malta boylarında duyuyorum takunyalarının sesini. Unutabilir miyim seni hiç? Dünyayı ve insanlarımızı sevmeyi senden öğrendim. Hikaye, şiir yazmayı ve erkekçe kavga etmeyi senden. Orhan Kemal.